Bugün on iki Eylül, darbenin yıl dönümü. Kenan Evren'e bu millet asla hakkını helal etmeyecektir. Hele ki adalet olsun diye bir sağdan bir soldan astık dedi ya, idam ettik dedi ya, <laughs> adaletsizliğin daniskasıydı. Hangi görüşten olursa olsun, ister sağdan ister soldan haksızca idam edilen herkesi rahmetle anıyorum. Bütün darbeleri kınıyorum. Fakat maalesef yüz yıl oldu, hala darbeden medet umanlar, postal seslerinden medet umanlar. Halbuki bu ülkenin ordusu bu ülkenin bölünmez bütünlüğünü korumak için. Sorsanız onlar da ülkenin bölünmez bütünlüğü için darbe yapılıyor diyeceklerdir ama bir ülkede darbe demek o ülkeyi en az elli sene, yetmiş sene geriye götürmek demektir. İşte Allah bu ülkeye ne bir daha on iki Eylüller yaşatsın. Sonraki Adnan Menderes'e yapılan darbe, idam edilmeleri ve arkadaşlarına maalesef bu ülkede bir zihniyet asmıştır, idam etmiştir, yıkmıştır ve sonra bir zihniyet gelip iadeyi itibar yapmıştır. Ve bu iadeyi itibar yapan zihniyeti de bazı kesimler hala hazmedememekteler. Şimdi beğenin beğenmeyin, eksikler var tabii ki ama bugünkü hükümet Recep Tayyip Erdoğan darbelerde haksızca, darbelerde haksızca muamele gören herkese iade itibar yapmıştır. Turgut Özal da buna dair. Adnan Menderes'in kabri yapılmıştır. Ona da iade itibar edilmiştir. Fakat on beş Temmuz'da olduğu gibi hala darbeden medet umanlar, darbeyle bir kesimi baskı altında tutup darbe üzerinden kendilerine, kendi zihniyetlerine yaşam alanı oluşturup başka kimseye yaşam alanı oluşturmak istemeyen bir zihniyet maalesef hala var. Ve bu zihniyetler kendi nesillerini çok iyi yetiştiriyorlar sevgili arkadaşlar. Onlar kendi çocuklarına bunu çok iyi empoze ediyor. Peki ya darbelerden zarar görmüş muhafazakar kesim diyeyim özellikle. Onlar çocuklarını ne kadar yetiştiriyor? Ne kadar bu şuurla yetiştiriyor? Bakıyorsunuz hala darbeden medet uman, kin kusan tiplerin çocukları aynı anaları babaları gibi oluyor. Ama bu tarafta muhafazakar kesimin çocuklarına sorun. Bu darbeleri çoğu bilmiyor, anlatılmıyor. Sorun burada. Her zaman ne diyorum? Tarihini anlatacağım, bu ülkenin geçmişini anlatacağım. Sonra Tunç Soyer gibi babası bizzat darbenin savcılarından birisi olup ee, anlatılanlara göre bayağı etkin görev yapan bir kişi olarak çıkar, Osmanlı'yı ecdadı beğenmez, hakaret eder. Neredeyse onu <laughs> Yunan'a gel, yani ne yapacaksın Yunanlılar, başka şansları yoktu diyecek gibi bir konuşma yapar. Bunlara fırsat vermemek için tarihimizi çok iyi öğrenmemiz lazım. Ha vazgeçecekler mi? Hayır. Bakın kıyamete kadar vazgeçilmeyecek çünkü bu küresel bir savaş ve küresel güçlerin oyununun bir parçası. Her, hep söylüyorum ya, Churchill'in dediği gibi Türkiye solarsa sulayın, yeşerirse budayın. Yani sömürün. Bakın daha önceki videomda da söyledim. Niye İngiltere bu kadar güçlü? Ha, yani görsel veya değil. Yani ama bir kraliyet adetini, töresini diyelim anlayacağınız dilden nasıl uyguluyor? Kralı, kraliçesi, prensesleri, kıyafetine kadar. Bakın kraliyet ailesinin hayatına bakın, kıyafetleri. Çocuklarının bebek arabaları bile prenseslerin hep aynı. Yani o İngiliz kültürü ve gelenek göreneklerini kraliyet ailesi tamamen halka yaşatıyor, gösteriyor. Ve asla kültürlerinden, kıyafetlerinden, örfünden, adetinden vazgeçmiyorlar. Modern bir hayat yaşıyorlar. Onlar da farklı şeyler ama öz kültürlerini halkın hayatının içine sokmuşlar. Ve halk da buna saygı duyuyor veya duymak zorunda. Ama yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Sonra kalkıyorlar bize diyorlar ki İngiltere şu bu. E adam köklerine bağlı ve geleneklerini sürdürüyor. Görüyorsunuz. Dedim ya, kıyafetlerine varana kadar. O prenseslerin bebeklerini dolaştırdığı araba nesilden nesile geçiyor. Klasik İngiliz tarzı. Kıyafet, şapka mesela bunlar önemli onlar için. Veya bir resmi törende askeri kıyafet, geleneksel kıyafet, birbirlerine işte eğilerek selam vermesi, alttakinin üsttekine, kadınların gibi gibi gibi. Bizde ne var? Osmanlı'ya hakaret, Osmanlı'yı beğenme, ecdadını. Bak yarın bir gün bir nesil çıkacak, ya Atatürk'ü de beğenmemeye başlarsa? Bunu böyle uyguluyorlar. Bak inanın on sene sonra, beş sene sonra Atatürk'e saldıran bir nesil bulabilirsiniz elinizde. Çünkü onlar bunu da istiyor. Yani önce Osmanlı'ya düşman ettiler. Sonra e, gelecek, çünkü gerçek Kemalist ve Atatürkçüler geleneklerine ve göreneklerine bağlıdır. Gerçek solcular. Ama bir nesil var ki işte o kafa, zihniyet, onlar Atatürkçü falan da değil. beş sene sonra avucumuzun içinde Atatürk'ten nefret eden, Osmanlı'yı hiç bilmeyen, Atatürk'ten nefret eden bir nesil de kucağımızda bulabiliriz. Çünkü oraya doğru gidiyor.
Unutuyorsunuz. Yani Atatürk'ün savaşlarını da anlatmıyorsunuz. Yani İzmir'in kurtuluşunu Yunan'ın zaferi gibi kutlayan bir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na oy veren insanlar var. Yarın bir gün tam tersine döndüğünü düşünün ki dönebilir, dünya bu. Sonuç olarak gerek Osmanlı gerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün gerçekliğiyle, gerçek haliyle anlatılmalı. Şimdi iki bin yirmi üç seçimleri niye önemli? Allah işte bu zihniyetlere fırsat vermesin diyoruz. Netice itibariyle darbeleri boşuna yapmıyorlar. O darbeler, her darbe o ülkenin geçmişini silmek, o ülkeyi sindirmek, insanlarını sömürge haline getirmek, ekonomisini sömürmek, etinden, sütünden, toprağından, her şeyinden yararlanmak için, düzeni bozmak için. Yani düzen bozulduğu zaman elindeki güzelliklerle de bir şey yapamıyorsun. Ama tabii artık Türkiye eski Türkiye değil diyorum ya her zaman. Çok fazla eleştirdiğim yönü var AK Parti'nin ama Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye sunduğu katkıyı da inkar etmek için ya kör ya da nankör olmak lazım. Yani körü mecazi anlamda kullanıyorum. Bilgiye, gerçeğe kör. Görme engelli vatandaşlarımız açısından söylemiyorum. Yani ya kör, ona kör olacaksın. Yani hiç görmeyeceksin. Ya da nankör olacaksın. Göreceksin ama kınayacaksın gibi. Şimdi işte Allah hiçbir zaman bu ülkeye bir darbe daha yaşatmasın. Darbe girişimi yaşatmasın. on beş Temmuz'u anlatın. Adnan Menderes'i anlatın. on iki Eylül'ü anlatın. Bunları yağ kuyruğu, tüp kuyruğu diye anlatmayın. Çocuklar onlarla ilgilenmiyor artık. Milliyetçilik, efendim vatan sevgisi, bayrak, toprak sevgisi, genel kültür, örf, adet, gelenek bunlara. Bakın kraliyet ailesi tamamen yüz yıl öncesinin, iki yüz yıl öncesinin, üç yüz yıl öncesinin gelenekleriyle şu anda Charles kral oldu. Bizde yani kendi geçmişini beğenmiyorsun. Nesini beğenmiyorsun? Ne var? Evet, netice itibariyle bu ülke hepimizin sağcısıyla solcusuyla, Allah bu ülkeye Akif'in dediği gibi bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Allah bu ülkeye fitneyi fesatı sokmasın. Dışarıdakilerle savaşmak, içerideki zihniyetle savaşmaktan inanın çok daha kolay. İçimizdeki e, zihniyeti bozuklar, şirazesi kaymışlar. Allah onlara da fırsat vermesin. Tekrar ediyorum. on iki Eylül'de haksızca İdam edilen herkesi rahmetle anıyorum ve zarar görmüş insanları da saygıyla anıyorum. Kenan Evren'e asla ve katiyen saygı duymuyorum. Ee, Allah'ıyla birlikte şu anda ama yani öldüğü zaman da çok fazla insanın üzüldüğünü de zannetmiyorum. Ee, dediğim gibi bu ülkenin ordusu başımızın tacı, peygamber ocağı ve ülkeyi bölmek veya ülkeyi de bir kaos için değil, bu ülkeyi korumak için işte görüyorsunuz uçak gemisiyle, bütün savunma sanayisiyle budur. Ordu budur. Bu ordu da dışarıya karşı, düşmanlara karşı ülkesini korumak için vardır. Biz de her zaman devletimizin, ordumuzun, askerimizin, polisimizin, bayrağımızın, toprağımızın yanında olalım. Dediğim gibi unutmayın, unutturmayın. Unutursanız tekrarını yaşarsınız.